Manisa Belediyesi'nin Kazan Deresi'ni kapatma işlemlerinin tamamlanmasıyla birlikte farklı bir görünüme kavuşan alanda Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil incelemede bulundu. Daha öncelerde bölgenin mesire alanı olarak kullanıldığını belirten Açıkdil, peyzaj düzenlemesinin ardından bölgenin mahalle sakinlerinin kullanabileceği güzel bir sosyal alana dönüşeceğini ifade ederek şöyle konuştu.
Bu bölgede daha önce bir büfe vardı. Daha onun arkasında da bir kafeterya vardı. Akmescit Spor'un da kullandığı bir kafeteryaydı bu. Sonra burası düzenleme kararı aldığımızda, daha çok düzenleme kararına da bu trafonun kaldırılması söz konusuydu. Trafo kalkarsa bu derenin üzerindeki düzenleme çok daha düzgün gözükür, daha güzel gözükür. Dolayısıyla büfeyi de kaldırırız, yenileriz. Burası cadde üzerinde, İzmir Caddesi üzerinde güzel gözüken bir peyzaj düzenlemesi olur dedik. Yani biraz bu işe e, TEDAŞ'ın trafosu sebep oldu. TEDAŞ'la trafoyu biz kaldırırız, siz büfeyi kaldırıp yerini değiştirin, biz de trafoyu kaldırırız demişler bu işe. Biz büfenin yerini değiştirdik. Gayet de güzel, uygun bir yere koyduk. Trafoyu da TEDAŞ'la uzun süreler geçmesine rağmen anlaştık. Onu da gördüğünüz gibi büfenin arkasındaki bir yere yerleştirdik. Dolayısıyla göze hoş görünmeyen bazı tesisler kenara yerleştirilmiş oldu. Şimdi bir trafoyu kaldırdığımızda havuzuyla, peyzajıyla, arkadaki kafeteryasıyla çok güzel bir düzenleme alanı oldu burası. Şimdi herkes anası babası diye anlatırken benim anam da buraya anlatır. Yaşlılar yaşayan bir tarih oldular. Akmescit Deresi daha önce mesire yeriymiş. Yani burada insanlar bu dere üzerinde, dere kenarında gezerler, eğlenirler. Kaba tabirle volta atarlarmış. Kızlar, erkekler buralarda gezinirlermiş. Tabii yıllar önceymiş bu hadise. altmış yetmiş sene, seksen sene önceymiş. E, şu anda yine öyle bir alana kavuşturuyoruz Akmescit Mahallesi'ni. Bu düzenleme yukarıda derenin e, mahalle sınırları içine girdiği yere kadar devam ediyor. Üst tarafta otoparkları var. E, derenin önüne çökertme havuzu yaptık. Izgara da koyacağız ki dereye terasubat gelmesin diye. Oradan aşağıya doğru da yürüyüş yolları, gezinti yolları, oturma bankları yerleştirilmiş oldu. İnşallah kısa zaman trafoyu da kaldırdığımızda, çimlendirip ağaçlandırdığımızda çok güzel bir alana kavuşmuş olacak Akmescit Mahallesi.
Çevre düzenlemesi sırasında Akmescit Spor'un da malzemelerini depoladığı kafeteryanın kaldırılması nedeniyle Manisa Belediyesi tarafından Akmescit Spor'un kullanımı için bir konteyner sağladığını belirten Belediye Başkan Yardımcısı Açıkdil şunları söyledi.
Akmescit Spor'un e, kafeteryayla birlikte Kullanıldığını söylemiştik. Kafeteryanın bir odasını Akmescit Spor'a ayırmışlardı, spor malzemelerini depolamak için. Tabii bu kafeterya o işe uygun değil. Zaten öyle kullanılması da doğru değil. Dolayısıyla biz Akmescit Spor'a bu arkamızda gördüğümüz e, konteyneri aldık. Onu da şu boşluğa yerleştirip Akmescit Spor'un malzemeleri bundan sonra burada depolanacak. Ve Akmescit Spor'a da bir hizmet yapılmış oldu.